Bunu bilmiyordum ben.
Etini mi kazıyacağız şimdi? Eti mi?
Eti kazarız ya. Şimdi
Evet.
Sinan çekim yapıyor değil mi?
Yapıyor yapıyor abi.
Çek, çek şimdi şeyi. Yukarı doğru biraz çek. Çek deriyi, çek.
Sabit dursun abi genelde.
He. Kollarım çünkü yetişmez.
Gel şuradan gösterir misin bana nasıl olacak?
Hazırlık yapardım.
Tamam, şimdi alıyor zaten.
Hadi geç geç şuradan geç. Nasıl olsa bir daha evde yapılacak ya. Hadi. Evvela dediğim gibi bıçağı. Dur, bırak bakalım. Usulle şimdi yapacağız. Hadi yap. Ha, çek biraz daha. Çek. O yana değil bak. Dikkat edeceksin oraya. Ha. Bir tane daha vur. Ben şimdi buradan alacağım.
Tamam.
Sonra oraya geçeceğim. Heh. Ne oldu?
Kaldı, takılı kaldı orada.
Bak şimdi sal. Sal böyle yavaş yavaş sal. Sal yavaş yavaş sal. Sal. Şimdi burada bu gerge oldu. Tahtada gergi kuruduktan sonra sökeceğiz. Hani parşömen olmuş oluyor. Kurudu mu bir işi bitiyor.
Şunu da alıyorum. Aynen, onu da alalım. Bir dakika, şuradan ben şey alacağım.
Bunu da çekebilirsin. İş yapar mı bilemedim.
İsmail Usta'yla büyük bir, yani uzun bir yolculuğumuz oluyor. 4, yaklaşık 5 yıllık bir yolculuktan sonra artık sen tamam bu işi yapıyorsun. İşin ön mutfağında varsın ama arka mutfağında da artık bir ustasın. Parşömeni rahatlıkla yapabiliyorsun. Aynı kıvamda, aynı benden daha farklı şekillerde yapmayı başardın. Bu şekilde hala devam ettiriyoruz. Ben usta oldum. Yani ustalığımı onayladı. Eşim de şu anda kalfa. O da artık ustalığını alacak. Kara tabak olarak Anadolu'nun son kara tabak ustası. Aynı zamanda Yaşayan İnsan Hazinesi seçildi kendisi. Ve gerçekten çok güzel bir iş yapıyor. Tarihimizi aslında yaşatıyor. Biz de bunu devam ettirmek için onunla yola çıktık. Yani aynı 2200 yıllık bir geçmişi var parşömenin. Aynı usullerle yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki teknoloji kullanmıyoruz yapımında. Teknolojiyi sadece parşömen gün yüzüne, yani ortaya çıktıktan sonra verilen baskılarda, işte diplomalar, kartvizitler, plaketler, o şekilde teknolojiyi kullanıyoruz. Yani İsmail amcayla yolculuğumuz hala devam ediyor. Benim için çok büyük bir önemi var. Benim altın bileziğimi daha da güçlendirdi. Üzerine gerçekten yazı yazdığınızda gözü yormuyor, alev almıyor. Gerçekten dayanıklı bir kağıt. Aynı zamanda ölümsüz kağıt olarak da geçer literatürde. Parşömenler buraya geldikten sonra biz boyutlara ayırıyoruz. Eğer makineye girecekse A5, A4, A3 şeklinde. Çizim olacaksa ona göre parşömenlerimizi ayırıyoruz. Portreler çiziyoruz. Verdiğiniz her şeyi biz parşömen üzerine hem çizim hem baskı olarak geçirebiliyoruz. İsmail ustamız da bunu hep söyler. Hani ben yanıma hep erkek çırak aldım. Ne kadar çırak aldıysam hiçbiri nasıl anlatayım, bir devamlılığı olmadı. Herkes bir yerde bir pes etti ama kadınlar bu işi devam ettiriyor. Daha güçlü yapıyor. Ama şöyle de bir gerçek var. Yani erkek gücü de tabii ki bazı konularda gerekiyor. Bu konuda da ben eşimden, Sinan'dan destek alıyorum. Bergama'da şu anda bu kıvamda, yani bu profesyonellikte şu anda ben varım. Bir arkadaşımız daha var. O da yeni başladı. Yeni bir dükkan açtı. O da aynı şekilde devam ettiriyor. Ama İsmail Usta'nın çırağı şu anda Bergama'da bir tek ben varım. Parşömen benim için bir yaşam stili diyebiliriz. Bir hayat, yani hayat kaynağım benim için. Buraya geldiğim zaman daha da bir mutlu oluyorum. Biz çıraklar da yetiştirmek istiyoruz. Bunun için de tabii ki bize başvurular yapılıyor. Yurt dışına satışımız var.
Şöyle anlatayım. En son mesela Fransa'dan bir müşterimiz diyaloğa girdikten sonra ben bizzat geleceğim, kendim seçeceğim parşömenleri dedi ve Fransa'dan buraya geldi. Kendi parşömenlerini kendisi seçti. Yani çok çeşitli. Sadece Fransa değil, Amerika, Kanada, işte İspanya, daha aklıma gelmeyen birçok şehirden, ülkeden bize talep oluyor.
Atatürk'ü.
Aynen. Evet.
Şey Meltem Hanım, bu.
Evet.